Ege Oyunları'nın yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Göktürk ve oh yeah, Entity. Herkese merhaba. Ee, ben Göktürk ve arkadaşlar bugün sizlerle e, ne yapacağımızı söyleyeyim. Hmm, sınırsız kakao farmı yapacağız. Ve arkadaşlar bunu yapmak için e, çok uzun bir zaman, yani otuz beş saniye, gerçekten çok uzun bir zaman. otuz beş saniyede arkadaşlar yapacağız, tamam. Ee, arkadaşlar hızlıca şimdi ben gerekli eşyaları belki Game Mode sıfırda yaparsanız diye şöyle şöyle söyleyeceğim. Ee, iki tane kızıltaş arkadaşlar. Bir tane şey kızıltaş, öbür kızıltaş meşalesi. Ee, bir tane piston arkadaşlar, yapışkan değil ama. Ee, şalter arkadaşlar, bir tane yeter. Ee, sonra taş almanıza gerek yok. Siz yerde yaparsınız ve arkadaşlar e, Sky başka yerde yaparsanız arkadaşlar, yani bu kadar bu alanın içinde yapacağız. Yani şuraları yok sayın, sadece bu taşlı alanın içinde yapacağız. Ee, onu da söylemek istedim arkadaşlar. Bir tane kakao ama tutturamayız diye çok alacağız. ona sekiz tane yeter mesela. İlk başta Game Mode birde göstereceğim. Şimdi arkadaşlar yani bir de kakao bilme, bilmiyor, biliyor musunuz ama e, odun ağacında olduğu için, çünkü başka şey bu muydu? Evet. Başka şeyler olmadığı için. Şimdi arkadaşlar ben de şunu da yapayım bari. Game Mode evet. Arkadaşlar bu taşımızın iki etrafına böyle kızıl taşlar koyuyoruz. Bu arada arkadaşlar e, yeni kanal skinim artık değiştirmeyeceğim. Skinim hep kalacak. Evet, arkasında pompon kızlar. Şimdi arkadaşlar şuraya bir tane bundan yerleştiriyor. Aa, arkadaşlar bir de iki tane fırlatıcı alacağız. Fırlatıcı, fırlatıcı. Sonra arkadaşlar bunları şu şekilde şöyle yapacağız. Arkadaşlar işimiz kolay olsun diye bunu da şöyle yanına yapalım. Bunu kapatabiliriz. Şimdi arkadaşlar şöyle pistonumuzu bu şekilde yapıyoruz. Bir deneyin arkadaşlar, böyle olması gerekiyor. Böyle kafasına göre gidip gelmesi gerekiyor. Tamam, şimdi o kalsın öyle. Şimdi arkadaşlar ne yapıyorduk? Ne yapıyorduk? Ne yapıyorduk? Evet, çok güzel. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Ee, şimdi arkadaşlar şuraya hem. Arkadaşlar böyle burada yetiştiği için şuraya bir şey yapıyoruz. Arkadaşlar kemik tozu koyuyorduk.
Ve arkadaşlar göstereyim. Şöyle aç. İyi, şöyle arkadaşlar alabildiğiniz kadar alın işte kemik tozu. Alabildiğiniz kadar. Kako yazıyorum ya. İşte arkadaşlar. Sonra şu iki fırlatıcıya koyun. Birazcık şuna koyun, birazcık buna koyun. Ama arkadaşlar isterseniz daha az da koyabilirsiniz. on altı buna, on altı buna da koyabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bunu çalıştırıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar on altı tane var. Buraya koy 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 koy. Şimdi arkadaşlar kaç tane var? Gördüğünüz gibi kırk üç. Şimdi dersiniz Game Mode'da Game Mode birdesin. O kadarını biz de yapardık derseniz alırız Game Mode birden. Alın arkadaşlar sonra biraz. Neden o kadar çok alıyorum? Çünkü arkadaşlar olmazsa diye. Oraya koyamazsam. Çünkü bir yere tutturmaya çalışıyorsun. Ee, şimdi arkadaşlar çalıştırın. Game Mode sıfır alacağım. Çalıştırın böyle arkadaşlar makinenizi. İnşallah. on tane var arkadaşlar. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi yirmi dört. yirmi dört oldu arkadaşlar. otuz dört. Koy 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 koy. otuz dört arkadaşlar. Olmadı. Bakın arkadaşlar şöyle tutturmaya çalışacaksınız. Eğilim bir de arkadaşlar shift'e basarak koyacaksınız, yoksa olmuyor bazı zamanlar. otuz dört arkadaşlar. Ve altmış dörtlük böyle arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ve arkadaşlar dediğim gibi yeni kanal skinim bu. İyice şöyle etrafına bakın. Böyle arkadaşlar arkası. Böyle önü var. Aziz Gaming bir şey var. Ama kopya değil. Ee, ben buraları da yapmıştım. İşte arkadaşlar Aziz Gaming bir şey var. Harfli. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bu.